Allah ne diyor ayet-i kerimesinde? Sizin rızkınızı vesile ve gayretinize bağlı. Emin olun ki Allah'a amel ve ibadette, Allah Teala'nın rızasını kazanmakta, dervişlikte, zikir halkasında bulunmakta, şeyh olmakta, meşayih olmakta, her neyse hep bir şey vesiledir. Yani. Bir şey vesilesi vardır. Hiç kimse kendi yaptığı amel ve ibadete, kendi muhabbetine güvenmesin. Kiminin babası cenneti kazanmıştır, oğluna öbür taraftan şefaat etmiştir. Onun oğlu o yüzden tarikata girmiştir. Kimisinin dedesi silsilesinde bir şeyh vardır, Evliyaullah vardır, onun duasıyla girmiştir. Kimisi bir yetime sadaka vermiştir. Kimisi birine güler yüz göstermiştir. Bunlar insanları hayırlı yolda bir araya getirir veya hayırlı yola çıkartır. Yaptığınız bir hal ve bir hareket. Ama benim muhabbetim var, bunu kazandım. Amenna ve saddakla muhabbet olup da kazananlar da var. Ama ona muhabbet duyulduğu için bu muhabbeti kazanmış. Böyle de var. Hiçbirimiz kendi şahsımızla dahil normalde yani bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerimizin sahabelerin dönemini göze alsak, şu anda 100-200 yıl önceki evliyaların menkıbelerini dinliyoruz değil mi? Riyazetlerini, oruçlarını, mücadelelerini, ne ızdıraplar, ne çileler çekmişler. Onlara baktığımız zaman, şu anda da biz günümüze baktığımız zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri diyorlar ya, ey Resulullah, anamız babamız kurban olsun sana. Senin anlattıkların Müslüman. O da ne diyor? Evet Müslüman. Onlar benim kardeşlerim, görmeden bana iman ettiler. Ahir zaman ve bu döngü farklı bir döngü, farklı bir zaman bilimindeyiz, dilimindeyiz. Bu zaman bilimi ve dilimi ufak şeylerin ödüllendirildiği bir dönem. Çünkü yangın yerindeyiz. Bize iki şeyden uzak durmak düşer. Birincisi benlikten, ikincisi kibirden. Bunlar şeytandandır. Bunlar insana sadece kendini düşünmek değil, başka insanların hayatını da mahvetmeyi getirir. Kendini düşünse, kendi için hareket etse sorun değil. Bizi bağlamaz. Kim ne yaparsa yapsın. Lakin bunlar kendi kazançları ve kendileri için başkalarının hayatlarını da mahvederler. İkincisi de sinsilik getirir. Bir insana sinsilik getirir. İşten pazarlık getirir. Hedefine gizli gizli yılan gibi sokulmayı getirir. Çok dikkatli olmak lazım. Benlikten, kibirden kurtulmak lazım. Kimsenin nefsiyle uğraşmamak lazım. Allah'ın ödüllendirdikleri ödüllendik deyip de gevşeyip gevşeyip bırakmaması lazım. Ödüllenmeyenler de niye ben ödüllenmedim diye üzülüp kendini yerden yere vuracağına daha çok hizmet edip Allah yolunda o ödülleri almaya çalışsın. Ne kadar gayret, o kadar rahmet. El Fatiha.